Biz de kendi örtülü ödeneğimizi oluşturduk. Ama sizin adamınız Şeref Zazaoğlu bizim çocukların alanına girerek bize büyük bir zarar verdiler. Bu zararı tazmin etmenizi rica ediyorum.
Zarar ne kadar?
Cezasıyla 25 milyon dolar.
Para problem değil. Zaza bir yanlış yapmışsa, başkasından önce bu yanlışı düzeltmek bize düşer.
Eyvallah. Zaza parayı getirdikten sonra ona söyleyin. Bir daha onu ya da bir başkasını sigara işinde, mazot işinde, uyuşturucu işinde, velhasıl herhangi bir illegal işte görmeyeceğim. Odun modun satıyormuşsunuz. Fevkalade karlı bir iş yapmanızın benim için bir mahsuru yok.
Ticaret için geldiğinizi söylediniz, ceza kestiniz. Haraç kestiniz. Benim bildiğim ticaret böyle olmaz. Ya racon kesin, ya fatura kesin.
Ben kendim için bir şey istemiyorum. O parada tüyü bitmemiş yetimin hakkı var.
Bir dakika, bir dakika. Kaçak sigara yapıp devletten çalmıyor musunuz? Çalmak demeyelim buna. İnfaz ettiğiniz adamların tüyü bitmemiş çocuklarına bakıyorsunuz, değil mi?
Ben uzlaşalım diye 25 milyon gibi ne sana ne Zaza'ya dokunmayacak sembolik bir rakamla buraya geldim.
Sen dediğini unutuyor musun? Başka bir iş yapmayacaksınız diye racon kestim.
Yaşama fırsatı veriyorum herkese. Cömertliğimi herkes bilir.
O kadar cömertsin ki istesem şu an canını verirsin, değil mi?
Biz seninle anlaşamadık. En iyisi mi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
İyi. Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. 4 adamıma karşı senin 2 adamın. Abdüle ile Memati. Ver bunları gideyim, sulh olsun.
Hadi gidelim.
Muhatabım sen değilsin. Bir soru sorduysam cevabını sahibinden isterim.
Dedin ya, cahil her yerde cahil diye.
Çok doğru söyledin. Ben cahille konuşmam ki lafım boşa gitmesin. Mekanımdasın. Kahveni içtin, çek git. Karşıma çıktığında arkadaşlarıma değdi diye iki gözünü birden çıkarırım.
İki gözümü çıkaracağın güne kadar gözüm üstünüzde. Estağfurullah.
Her zaman bekleriz. Burada da bir yeğeniniz var.
Sana her zaman kapım açık aslan parçası.
Bu artistlere hangi mektepte böyle konuşmayı öğretiyorlar usta?
Abi merdivenlerde sıkayım kafasına.
Dışarıda iki araba adamı var Abdülhey. Nereye sıkıyorsun?
Abi ne kibar ne beyefendi bir adam. İnşallah bundan sonra hep birlikte iş yaparız.
Abi onlara da sıkalım. Bu iş büyüyecek.
Ne diyorsun Abdül?
Senin beyefendi Abdülhey'le benim kellemi istedi.
Yok canım.
Oğlum ustaya hakaret eden ağ babası bu işte. Ne bekliyordun ya?
Ben de eline eğildim. Abi destur ver, gidip kafasına ben sıkayım.
Bizim bu adamı öldürmemiz lazım.
25 az, 50 işte Zaza'dan dedik.
Zaza dayı Merkez Bankası değil mi Memati Bey?
Az bile söylemiş. İki kardeşimin kafasına 25 ne, 50 ne? Ne? Sadakaya mı çıkmış bu dilenci?
Mesele para değil Zaza. Herif bu işlerden çıkacaksınız diyor.
He. Sikender Beg nefret edidi bu Ulu Beg'den. Bir sefer sordum. Madem bu senin canını sıkıyor, sen niye onun canını sıkmışsın diye. Onu daha yollamışım sıksınlar diye. Ama 9 örgüt var. 9'u da öldüremedi. 9 canlı ciğersiz dedi.
Bugün de nasibimiz sizlerden gidiyor. Biriyle başladı, birinin lafıyla gidiyor.
Usta, bu herifin derdi para. Öyle yüksek perdeden girmesinin sebebi parayı yükseltmek. Yoksa kaç kişiler takmışsınız bir Ulu Bey Ulu Bey diye.
Abi her meseleyi hafife al, bunu alma.
Oğlum senin de canın ne tatlıymış. Tamam bana sıksın.
Ya hakikaten bunlar kaç kişiler? Neredelerse bombalıya gelsin.
İyice bir öğrenelim. Bomba falan olmaz. Sessiz sakin bitirmemiz lazım. Abdülhey, sen bir soruştur. Alper'e de söyle gelsin yarın.
Hayret usta, devlet görevlisidir sıkamazsın demedin. Gerçi bu bana daha çok uyar ya.
Öldürelim ki ölmeyelim Memati iki dal sigara yüzünden.
Hı. Kalk kalk. Kalk Cevher, laf gene bize geldi.
Biz seninle anlaşamadık. En iyisi mi baştan konuşalım. Benim adamlarım kayıp. Onları sen mi öldürdün?
Ben öldürdüm.
İyi. Ben de senin adamlarını öldüreceğim o zaman. 4 adamıma karşı senin 2 adamın. Abdüle ile Memati. Ver bunları gideyim, sulh olsun.
Hadi gidelim.
Muhatabım sen değilsin. Bir soru sorduysam cevabını sahibinden isterim.
Dedin ya, cahil her yerde cahil diye. Çok doğru söyledin. Ticaret için geldiğinizi söylediniz, ceza kestiniz. Haraç kestiniz. Benim bildiğim ticaret böyle olmaz. Ya racon kesin, ya fatura kesin.
Ben kendim için bir şey istemiyorum. O parada tüyü bitmemiş yetimin hakkı var.
Bir dakika, bir dakika. Kaçak sigara yapıp devletten çalmıyor musunuz? Çalmak demeyelim buna. İnfaz ettiğiniz adamların tüyü bitmemiş çocuklarına bakıyorsunuz, değil mi?
Ben uzlaşalım diye 25 milyon gibi ne sana ne Zaza'ya dokunmayacak sembolik bir rakamla buraya geldim.
Sen dediğini unutuyor musun?
Başka bir iş yapmayacaksınız diye racon kestim.
Yaşama fırsatı veriyorum herkese. Cömertliğimi herkes bilir.
O kadar cömertsin ki istesem şu an canını verirsin, değil mi?
Biz de kendi örtülü ödeneğimizi oluşturduk. Ama sizin adamınız Şeref Zazaoğlu bizim çocukların alanına girerek bize büyük bir zarar verdiler. Bu zararı tazmin etmenizi rica ediyorum.
Zarar ne kadar?
Cezasıyla 25 milyon dolar.
Para problem değil. Zaza bir yanlış yapmışsa başkasından önce bu yanlışı düzeltmek bize düşer.
Eyvallah. Zaza parayı getirdikten sonra ona söyleyin. Bir daha onu ya da bir başkasını sigara işinde, mazot işinde, uyuşturucu işinde, velhasıl herhangi bir illegal işte görmeyeceğim. Odun modun satıyormuşsunuz. Fevkalade karlı bir iş yapmanızın benim için bir mahsuru yok.
Ben cahille konuşmam ki lafım boşa gitmesin. Mekanımdasın. Kahveni içtin, çek git. Karşıma çıktığında arkadaşlarıma değdi diye iki gözünü birden çıkarırım.
İki gözümü çıkaracağın güne kadar gözüm üstünüzde. Estağfurullah.
Her zaman bekleriz. Burada da bir yeğeniniz var.
Sana her zaman kapım açık aslan parçası.
Bu artistlere hangi mektepte böyle konuşmayı öğretiyorlar usta?
Abi merdivenlerde sıkayım kafasına.
Dışarıda iki araba adamı var Abdülhey. Nereye sıkıyorsun?
Abi ne kibar ne beyefendi bir adam. İnşallah bundan sonra hep birlikte iş yaparız.
Abi onlara da sıkalım. Bu iş büyüyecek.
Ne diyorsun Abdül?
Senin beyefendi Abdülhey'le benim kellemi istedi.
Yok canım.
Oğlum ustaya hakaret eden ağ babası bu işte. Ne bekliyordun ya?
Ben de eline eğildim. Abi destur ver gidip kafasına ben sıkayım.
Bizim bu adamı öldürmemiz lazım.
25 az. 50 işte Zaza'dan dedik.
Zaza Dayı Merkez Bankası değil mi Memati Bey?
Az bile söylemiş.